Hayat boyu ders.
Anadolu. Anadolu binbir renk ve dokunuşla işlenmiş bir halı gibi serilir önümüze. Bu topraklar baharın gelişiyle bir gelin gibi süslenirken duygularını coşturur insanın. Dağlar sanki yüzyıllardır süregelen bir hikayenin anlatıcısı gibi gururla, onurla, mutlulukla dimdik durur ovaların başucunda. Ovalar bereketin simgesi olarak seslenir dağlara, "Bereket benim" diye. Uçsuz bucaksız tarlalar yeşilin en güzel tonlarıyla boyanır yıl boyunca. Nehirler yaşamın kaynağı olarak coşkulu bir şekilde akıp sular bu toprakları. Anadolu toprağı bereket ve zenginlikle işlenmiş bir tablo gibi göz kamaştırır. Bu zenginliği sağlayan mutlu ve çalışkan insanlar bu güzelliklerin en değerli yansımalarıdır. Her biri birer ozan gibi kah mutluluklarını, kah üzüntülerini en içten duygularla dile getirirler türkülerle, destanlarla. Anadolu sadece bir coğrafya değil, yaşamın kalp atışlarının en çok hissedildiği yerdir aslında. Ne mutlu bu topraklarda yaşayanlara. Ne mutlu bu güzelliklerin bir parçası olanlara. Komisyon.
Hayat boyu ders.